Selam söylen oy Osman'ın kızına. On beş sene az geliyor gözüme, oy gözüme. Dumurada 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 dum. Çeken mi? <laughs>
Şu perdeleri aç bir. Aç da devam et.
Burasını aldın mıydı?
Ha? Baştan bir daha çal, almadım.
Bu parçayı aldın mı?
Alamadım, alamadım. Bir daha çal baştan.
Yağmur yağar şıpır şıpır buz gibi. Ben de eriyorum bir sofrada tuz gibi. Kocan ile muhabbetin yok ise boşan da gel kabulümsün on beşinde kız gibi. Beyler oy. Dumurada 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 dumurada.
Kalk le. <laughs> Adam, adam parça çalıyor. Devam et traşım.
Çadır kurdum şu yaylanın düzüne. Beşim artın aldım yüzüme. Selam söylen oy Osman'ın kızına. On beş sene az geliyor gözüme. Dumurada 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 dumur. On beş sene az geliyor gözüme.
Bir, bir parça daha söyle traşım.
Gitti canımın cananı, aile canım, vayle canım, oy canım. Bıraktı beni yaralı, aile canım, oyle canım, oy canım. Ben bu dertten ölür isem, aile canım, vayle canım, oy canım. Kızlar kazsın mezarımı, aile canım, oyle canım, oy canım.
Doktor gelse, tabip gelse, aile canım, vayle canım, oy canım. Bulunmaz derdime çare, aile canım, vayle canım, oy canım.
Bitti mi? <laughs> Yok, kaldırıp atmasın hemen. Ha? Bitti mi? <laughs>
Bu kadar, ne yapalım?